Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim harika çeyizlik bir model hanımlar. Numarası olan iplerimi veriyorum. Somon rengim dört yüz on beş numara. İp numaraların renklerini. Bu rengim yüz altmış beş numara, hardal sarısı kırk bir numara, açık yeşilim var. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Destek amaçlı arkadaşlar. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Bugün videomun ön hazırlığını yaptım. Ara yoluna on iki tane zürafa yaptım. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Buraya bir tane yuva hazırlayarak modelimize başlayalım. Yuvanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya alıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. Buraya sinek kanadı yaptım. Tekrardan yuvanın içerisine batarak ikinci sinek kanadını yapıyorum. İki tane sinek kanadı yaptım. Yuvanın içerisine batarak bir tane de pırpır yapıyorum. Modelimin ana bölümünü hazırladım. Yandaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Modelin arasına boş ara zürafası yapıyorum. Buraya on iki tane zürafa yapıyorum.
on ikinci zürafayı yapıyorum. Tekrardan sayalım, yanlış olmasın. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Buraya bir tane zürafadan büyük yuva hazırlıyorum. Yuvanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Yuvanın içerisine batarak sinek kanadı yapıyorum. Yuvanın içerisine batarak ikinci sinek kanadını yapıyorum. Tekrardan yuvanın içerisine batıyorum. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Yandaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ben şimdi çiçeklerini yapmaya başlayayım. Şimdi hardal sarısını alarak çiçeğini yapalım. Pırpırın içerisine batarak ipimi sabitliyorum.
İpimi her zamanki gibi düğümün arasına gizliyorum. Pırpırın içerisine batarak pırpırlar yapıyorum. Pırpırları orta büyüklükte yapalım. Bir, ikinci pırpırı yapıyorum. iki, üçüncü pırpırı yapıyorum. üç, dördüncü pırpırı yapıyorum. Toplamda dört tane pırpır yapıyorum. Sondaki pırpırın içerisine batarak ipimi yukarıya alıyorum. Pırpırın içerisine batarak buraya zürafa yapıyorum. Normal zürafadan birazcık büyük. İkinci zürafayı yapıyorum. Üçüncü zürafayı yapıyorum. Sondaki pırpıra batıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak düğüm atıyorum. Yarısına kadar getirdim. Bir yanındaki zürafaya batarak buraya bir tane yuva hazırlıyorum. Çiçeğimi yapmak için. Yuvanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Başa kadar getirdim. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya çıkarıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum.
Bir tane sinek kanadı yaptım. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya alıyorum. Yuvanın içerisine batarak ikinci sinek kanadını yapıyorum. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya alıyorum. Tekrardan yuvanın içerisine inerek üçüncü sinek kanadını yapmış oluyorum. Yuvanın içerisine batarak dördüncü sinek kanadını yapıyorum. Sinek kanadından oluşan çiçeğimin bir tanesini hazırladım. Bu ortadaki yuvanın içerisine tekrardan batarak buraya küçük bir tane zürafa yapıyorum. Bu şekil hanımlar. Diğer yuvanın içerisine batıyorum. Buraya bir tane yuva hazırladım. Yuvanın içerisine batarak ipimi başa alıyorum. Yuvanın içerisine batarak sinek kanadıyla başlıyoruz.
Çiçeğimiz sinek kanadından oluşuyor. Her bir çiçeğime dörder tane sinek kanadı yapıyorum. Dördüncü sinek kanadını yapıyorum. İkinci çiçeğimi de tamamlamış oldum. İpimi böyle kökünden kesiyorum. Sıkı bir düğüm attığım için ipimizi yakmaya gerek yok arkadaşlar. Elimle yukarıya doğru topluyorum modelimi. Şimdi bu dallarını yapalım. Yeşil minik yapraklarını yapıyoruz. Boşluğun içerisine batarak ipimi sabitliyorum. Boşluğun içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Boşluğun içerisine batarak ipimi indiriyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Küçük yaprağımı hazırladım. İpimi burada kesiyorum. Bir sonraki yaprağı hazırlıyorum. Boşluğun içerisine batarak tekrardan ipimi sabitliyorum. Buraya da küçük bir yaprak hazırlıyorum.
İpimi burada da kestim. Çok güzel bir model oldu hanımlar. Ben diğer çiçeğimi de hazırlayayım. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir. Bu modelden yaparsınız hanımlar. Keyifle yaptığım bir model. Modelimin bir de arka yüzünden göstereyim. Soldan sağa gelenler için. Bir de böyle yazmamın üzerinde tutayım. Biraz tutayım yakından. Ekran görüntüsü almak isteyenler olursa. Tam çeyizlik bir model hanımlar. Ben bu modele bayıldım. Çok çok güzel bir model. Bu yazmaya devam ediyor olsaydım bu modeli devam ettirirdim. Ben elimden geldiğince günübirlik model paylaşmaya çalışıyorum. Yazmalarımı bitirmiyorum. Bir de soranlar oluyor. Sipariş alıyor musunuz? Ben sipariş almıyorum. Model paylaşıyorum. Bu modele bir fiyat bilgisi verecek olursak bu şekil bu aralıkta yapıyor olsaydım dokuz yüz dokuz yüz elli T L'lerde başlardım. Malzemesi karşı tarafa ait. Bu benim görüşüm hanımlar. Sizler istediğiniz fiyatı belirleyebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.